Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle öğrendiğim bir bilgiyi paylaşacağım. Hazır ablama geçmiş olsun çiçekleri gelmişken bunu koyalım, bu çiçekleri soldurmayalım. Görüyorsunuz çok güzel duruyorlar. Şimdi böyle vazomuzu aldık. İçine normal içme suyu koydum. Bir de ben gıda boyası damlattım. Böyle hani rengi güzel dursun diye ama demin her yerimi gıda boyası yaptım. Şimdi duyduğuma göre bunun içine e, bir iki damla böyle çamaşır suyu koyduğunuzda çiçekler solmuyormuş bir iki hafta kadar. Şöyle azıcık da çamaşır suyu koydum. Şimdi duyduğuma göre bu çiçekleri şöyle çapraz çapraz olacak şekilde kesmemiz gerekiyormuş. Şu şekilde durması lazım. Hatta birazcık daha keseyim. Şöyle. Ucunun böyle durması lazımmış. Şu şekilde de yerleştiriyorum. Şimdi bunların hepsini bu şekilde kesip koyacağım. Şöyle üstüne sıkıştırayım. Ben bunu gördüm bir influencer'dan. Gerçekten bir iki hafta süre kaldığını söylüyor. Bakalım benimki de kalacak mı? Siz de deneyin.